Bir önceki buzdağı videosunda ben dikkatimi çekenleri özel olarak seçmiştim ve tek video çok uzun olmasın diye az şey anlatmıştım. Videoya eklemediğim şeyler çoğunuzun dikkatini çekmişti ve onları da anlatmamı istemiştiniz. İşte bu videoda tam olarak onu yapacağız. Bir önceki videoya giremeyen şeylerin hepsi bu videoda olacak. Bir önceki videoyu izlemediyseniz de şu an sağ üstten çıkmış olması lazım. Çıkmadıysa da kanala girip yolunuzu bulursunuz artık. Buzdağının üst aşamaları C S ile alakalı herkesin bilmesi gereken şeyler. Aşağılara indikçe bilen kişi sayısı azalıyor ve gizem artıyor. Buzdağına geçmeden önce sana Skins Monkey'den bahsetmek istiyorum. Skins Monkey bir takas sitesi ve günlük, haftalık ve aylık katılması bedava çekilişlerle bedavaya skin de dağıtıyorlar. Veya envanterinde bir sürü dandik silahın mı var? Yeni bir envanter mi dizmek istiyorsun? Açıklamadaki linkimden giriş yap, soldan eşyalarını seç, ortadan bütçeme uyan eşyalar de ve kafana göre buradan yeni skinlerini al. Ha bir de takas yaparken üstteki yere kodumu yazarsan her takas başına bonus para kazanıyorsun. Bunlar da yetmezmiş gibi siteye para yükleyip de skin satın alayım dersen yine benim kodumla yüzde otuz beş fazladan para yükleyebiliyorsun. Link açıklamada, videoya geçelim. Danger Zone. Danger Zone C S G O'nun Battle Royale moduydu. P U B G çıktıktan aylar sonra çıkan bu mod C S topluluğu içerisinde çok fazla tutmasa da kendi içerisinde seven oyuncuları vardı. Böyle uçmalı kaçmalı bir oynanışı var ve C S'yi çok farklı bir oyun haline getiriyor. Ayrıca Danger Zone çıkmadan önce C S G O Twitter hesabından gelecek çarşamba ne yapıyorsun diye bir tweet atmıştı. Geçen gün yine aynı tweet atıldı. Yani bu çarşamba C S iki çıkış yapması yerine Danger Zone bile gelebilir C S ikiye. Source iki. Bu buzdağı daha C S ikinin söylentileri bile yokken yapıldığı için burada Source iki diye bir giriş var. C S G O Source oyun motorunu kullanıyordu ve Source iki diye bir oyun motorunun geliştirildiği biliniyordu. Yani C S G O'ya da Source iki gelir mi acaba diye söylentiler vardı. Sonrasında geldi zaten. C S iki. Word nokta exe. Forsaken adlı oyuncunun yüz yüze gidilen bir turnuvada bilgisayarına word nokta exe diye bir dosya atıp Microsoft Word diye yutturmaya çalışması. Tabi bu dosya bir hileydi ve bu adam turnuvanın ortasında yakalandı. Kumar skandalı. T Martin ve Syndicate adlı iki YouTuber YouTube videolarında böyle bir kasa açma ve para harcama sitesinden çok fazla şey kazandıklarını yayınlıyorlar ve bu sitenin reklamını yapıyorlardı. Sonrasında bu sitenin direkt bu iki YouTuber'a ait olduğu ortaya çıktı. Sahtecilikten dolayı resmi kurumlar bunları cezalandırmaya başladı. Valve'ın da baskısıyla bütün sitelerini kapattılar ve C S G O da böyle siteler hakkındaki tutumunu büyük oranda değiştirdi. B-Hop. B-Hop yani Bunny Hop C S'de çok ünlü olan bir şey. Normal maçlarda bile azıcık yapabiliyorsunuz ve sizi vurması zor oluyor. C S Source'da daha kolaydı ve şöyle klipler çıkabiliyordu. Overwatch. Overwatch C S G O'nun hile koruma sistemiydi. İnsanlar sizi rapor ettiğinde otomatik bir sistem tarafından değerlendirilmek yerine Overwatch programına uygun görülen oyuncular maçı sizin görüşünüzden izliyordu ve hile yapıp yapmadığınıza karar veriyordu. Bu sistem izlemesi eğlenceli olsa da çok iyi çalışmayan bir sistemdi ve zaten şu anda kapalı.
Koç banları. Eskiden koçlar oyuncularını izleyebiliyor ve onlara ne yapacaklarını söyleyebiliyorlardı. Bazı durumlarda koçlar oyunu bug'a sokup böyle güvenlik kamerası gibi bile izleyebiliyorlardı oyunu. Bunu bulmasıyla ve bunu çaktırmadan kullanarak maçlar kazandırmasıyla ünlü Hand'ın bir süreliğine Valve etkinliklerinden ban bile yemişti. Bu süre içerisinde Faceit'te karşıma bile gelmişti ve profilimi imzalatmıştım. Böyle hatalar yüzünden koçların takımlarıyla molalar hariç konuşması da yasaklanmıştı. Door Stuck. Door Stuck yani kapı sıkıştı harika ve eski bir C S videosudur. Sadece izleyin.
Ah, I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck!
Kqly. Kqly denilen herif böyle garip garip vuruşlar yapmasıyla ünlüydü. Sonra da hileden ban yedi. iBuyPower'ın şike yapması. Eski bir takım olan iBuyPower'ın oyuncuları turnuvada kendilerinin kaybetmesine büyük paralar şeklinde bahis oynuyor ve bilerek kaybediyorlardı. O yüzden bu takım ve oyuncuları Valve etkinliklerinden sonsuza kadar yasaklandı. Ayrıca bu takım bir daha asla C S'ye gelmeyeceği için turnuvadaki stickerları acayip fiyatlara çıktı. Chiken. Chiken adlı oyuncu ne olursa olsun, kim olursa olsun herkesin lobisine katılabilmesiyle ünlüydü. iki bin on beş yılında majör turnuvaların lobilerine falan bile girmişti. Lobinin açık veya kapalı olmasının hiçbir önemi yoktu. Bu adam giriyordu. Sadece turnuvalara değil, senin, benim, hepimizin lobilerine de giriyordu. Bu adamın rekabetçi oyun oynama banı vardı. O yüzden sürekli lobine geldiği için bir türlü başlatamıyordun. otuz kırk saniye gelmezse ve şansına o sırada maç bulursa ancak o zaman maça girebiliyordun. Karlı C S Militia. C S Source'da ve bir altıda olan C S Militia haritasını C S G O'ya getirmişlerdi ve haritanın bir yerinde kar topları vardı. Bunları alıp millete fırlatabiliyordunuz. Overpass gece kulübü. Overpass T-Base'ten çıkarken sağ tarafa gidip bu köşede durursanız bu kapının arkasında bir gece kulübü olduğunu ve son ses müzik dinlediklerini duyabilirsiniz. Dust'ın tahta kapıları. C S G O'nun çok eski sürümlerinde Dust ikideki kapılar hep tahtadandı. Sonra metal kapılar olarak güncellediler çünkü bu kapılardan mermi geçtiğinde az vuruyordu ama tahtadan geçti daha çok vurmalıymış gibi hissettiriyordu. O yüzden görsel olarak düzelttiler. Skoplu Galil. C S G O'nun beta zamanlarında mı, alfa zamanlarında mı artık bilmiyorum. Çok eskiden on yıl falan öncesinde Galil'in dürbünü vardı ve açabiliyordunuz. C S G O üç D düzenlemeleri. Bu fotoğrafı çevirirken olayı tam bilmediğim için C S G O üç D düzenlemeleri diye çevirmişim ama editleri diye bırakmam lazımmış. Yani C S G O üç D editleri. Çünkü bu bir zamanlar ünlü olan acayip detaylı ve C S G O gibi görünen ama C S G O olmayan üç boyutlu C S kliplerinden bahsediyor. Güzel görünüyorlardı vallahi, yalan yok. Kabadayı avcıları.
Çok eskiden C S G O'da dünyanın en saçma şeyi falan vardı. Kabadayı avcıları denen bir grubun bir sitesi vardı ve C S G O'da birileri size sövüyorsa ve genel olarak zorbalıyorsa bu siteye girip oynadığınız sunucunun I P'sini veriyordunuz. Ve kabadayı avcıları sunucuya girip karşıdaki zorbayı arka arkaya öldürüyorlardı. Bu oyuncuların bunu hileyle yaptığını falan da söyleyenler var ama artık çok eski, öyle bir bilgi bulunamıyor o yüzden. Bölgelere göre sansürleme. Tire Perfect World yazıp giriş yaptığınızda oyunun Çin versiyonuna giriyor. Ve burada bazı kuru kafa stickerları ve birçok diğer şey farklı. Aynı zamanda Fransa'da da kasa açma diye bir şey yok. Açacağınız kasayı önce röntgenliyorsunuz, ne çıkacağını görüyorsunuz. Beğenmediyseniz satın almayabiliyorsunuz. Ama bunu aynı anda bir kasa için yapabiliyorsunuz sadece. Bu konu üzerine uzun ve detaylı bir video yaptım. Sağ üstte çıkmış olması lazım şimdi. C S G O speedrunlama. C S G O'nun tutorial modunun sonunda bir hız testi var ve bunu en hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyor insanlar. Dünya rekoru on yedi saniye altı yüz milisaniye. Benim rekorum tam yirmi beş saniye. Girip siz geçebilecek misiniz bir bakıverin. Yasaklı skinler. Burada yasaklı skinler derken önceki videomda bahsettiğim M dört A dört Howl'dan bahsetmiyor sanırım. Çünkü onu ayrı bir şekilde yazmışlar bu buzdağına. Bu sanırım çok değerli skinlere sahip olup hesaplarında V A C ban yiyen insanlardan bahsediyor. C dört Remake. C S G O'nun trailerında gözüken C dört efsane görünüyordu ama yeniden yapmaya karar vermişler ve bize bunun yerine şunu vermişler. Bence eskisi daha güzelmiş ama vardır bir bildikleri. Anahtarlıklar. Oyuna eskiden Valorant'taki, Rainbow'daki gibi silahın yanına takabileceğiniz anahtarlıklar eklenmesi planlanmıştı. Oyun dosyalarında da görüntülenmişti bunun sızıntıları ama bir şey çıkmadı. Ben isterdim açıkçası, görüşü pek kapatmadığı sürece sıkıntı yok yani. Ofis haritası pro oyuncuların istekleri doğrultusunda değiştirildi. Buna baktığımız zaman aklımızdan o iyi pro oyuncuları dinlemişler, haritayı ona göre değiştirmişler, dengelemişler diyoruz. Ama aslında tamamen işte çöp kutusunun üstüne daha fazla kar eklemek, mola odasını temizlemek falan gibi gereksiz şeylerle dolu bir update'ti. Ve üstte yazdıkları pro oyuncuların istekleri doğrultusunda değiştirdik yazısı da bir şakadan ibaretti. Mirage iki. Mirage'ın yapımcısı bir zamanlar Mirage iki üzerinde çalışmaya başlamıştı. Sonrasında bu iptal edildi ama bu harita teknik olarak yine de oyuna eklendi. Hydra operasyonuyla gelen Trill haritası bu Mirage ikinin oynanışıyla aynıydı. Sadece tipi farklıydı. Yani bu harita aslında Mirage iki. Bu haritayı atölyeden indirip hala oynayabilirsiniz. Dust üç. Dust üç aslında şu anda oynadığımız Dust iki haritasının ilk ismiydi. Map'i yapan adam Valve'a bir sitem olarak <laughs> falan mı yapmış artık bilmiyorum ama ikiyi atlayıp önce üçü yapmış. Valve oyunlarında üç olmamasının lanetini kırmaya çalışmış herhalde ama oyuna eklendiğinde haritanın ismi yine Dust iki olmuş. F Y Pool Day. Türkiye'de Pool Day'i bilmeyen yoktur ama yabancılarda bu harita o kadar da ünlü değildi. O yüzden bu kadar aşağıya koymuşlar. Bu harita sonrasında Payback operasyonu için C S G O'ya eklenmesi de planlanmıştı ama sonra iptal edilmişti.
Ben bunu bilmiyordum mesela. Ancient eşittir Aztec. Şu anda oyunda olan Ancient haritasının havası, duvarları, hissiyatı eski Aztec'i andırıyor direkt. Aztec çok dengesiz bir haritaydı. Onun dengelenmiş hali geldi falan diyenler var Ancient hakkında. Ama bence sadece aynı tarzda farklı bir harita. Aztec on altı versus on altı çok eğlenceli oluyordu bu arada C S bir altıda. Kaynak kodu sızdırılması. Birkaç sene önce C S G O'nun kaynak kodları sızdırıldı. Bu da demek oluyor ki oyunun çalışma mantığını direkt kodlardan okuyabiliyoruz. Aynı zamanda hile yapan kişilerin de bayağı bir işine yaramıştı bu. Çünkü sistemdeki açıklardan yararlanabiliyorlardı. Konsol portları. C S G O'nun eskiden PlayStation versiyonları vardı. Şu anda eskiden C S G O yüklemiş olduğunuz bir konsolunuz varsa direkt açıp botlarla bile oynayabiliyorsunuz. Bu oyunun çok eski bir versiyonunda takılı kalmış ama. Ayrıca şunu da söylemek lazım. C S G O ilk başta konsol oyunu olsun diye planlanmıştı. Satın alma menüsünün controller'la daha kolay olmasından anlayabiliyoruz bunu. M dört A bir S Case Hardened. C S G O için bir reklam e-maili sırasında gönderilen bir postta M dört A bir Case Hardened'ı görebiliyoruz. Buradaki diğer tüm şeyler oyuna eklendi ama M dört A bir Case Hardened yok. Belki bir gün eklenir. Gabe Newell C S Office. C S Office haritasındaki bu radyoya yaklaşıp dinlerseniz Valve'ın kurucusu Gabe'nin kendi sesini duyabilirsiniz. D. Nuke Watermark. Nuke haritasındaki bu turuncu kutulara gelip dikkatli bakarsanız bu radyoaktif uyarısının internetten alındığını ve hala üzerinde Valve'ın bu fotoğrafı satın almadığını işaret eden o çizgileri görebilirsiniz. Helal olsun Valve, halkın adamı <laughs> resmen yani. Map'lerin remake'leri erken yayınlandı. C S G O'nun resmi hesabı mermilerin duvarlardan nasıl geçtiğini anlatan bir Steam rehberi paylaştı. Kullandıkları fotoğraflarda Nuke'un ve Train'in yeni versiyonlarının fotoğraflarını koymuşlardı. Beta D-Cache. Cache haritasının yapımcılarından biri olan F M P one'ın böyle bir videosu var ve Cache'te geziyor. Cache'in betasının ne kadar farklı göründüğüne şöyle bir bakın. Georgian Riot Police. Her haritada farklı ajanlar gönderiliyor ya. Mesela bazı haritalarda F B I ajanları, bazı haritalarda G I G N, bazı haritalarda S A S gönderiliyor ve C T'lerin tipleri buna göre değişiyor. İşte Georgian Riot Police diye bir polis birimi daha olacaktı oyunda ve harika görünüyorlar. Şöyle bir bakınca keşke eklenseydi ama bu fikir iptal edilmiş. Beta alıştırma modu. C S'ye bir noktada Valorant'taki gibi pratik yapma alanı ekleyeceklermiş de iptal etmişler gibi görünüyor bu giriş ama aslında olay şu. Valve'dan önce oyunu yapmaya başlayan Hidden Path Entertainment oyuna bu tutorial modunu koyuyor. Ama size bir şeyler anlatan, şunu yap bunu yap diyen adamın sesi aslında yok. Sonra Valve'da çalışan Portal, Half-Life ve Left four Dead'in yazarı Chet Faliszek geliyor. Tutorial'da söylenecek şeyleri yazıyor ve okuyor. D-Cache Remake sızdırılması. Cache oyuna eklenmeden önce sızdırılmıştı ve çok farklı duruyordu. Bu nasıl leaklendi veya ne, ne oldu yani böyle, neden bu kadar farklıydı bilmiyorum. Shattered Web önceden teaslenmişti. Shattered Web operasyonundan önce gelen bir update'teki bir fotoğrafta saklı bir şey vardı. Bu fotoğraftaki arkadaş listesine baktığınızda Shattered Web operasyonuyla gelecek Doktor Romanov skininin fotoğrafını görebiliyordunuz. Sonrasında gelen Shattered Web operasyon güncellemesiyle de bu ajan oyuna eklendi. Ve buzdağındaki her şey bu kadardı. Bu tarz daha çok video için abone olabilirsiniz. Ha bir de like at.